Önce yatırım tavsiyesi değildir uyarısını hatırlatmak isterim izleyicilerimize. Siz Bitcoin'de böyle önemli, böyle, e, gösterişli, görkemli bir yükseliş bekliyor muydunuz?
Trump seçimi kazanırsa evet bekliyorduk. Çünkü e, şimdi kamuoyunda Elon Musk'la da beraber anılıyor ama Trump'taki değişim çok önemli. Trump aslında bir Bitcoin e, sever değildi. Yani ilk döneminde hatta e, Bitcoin'in adeta köküne kibrit suyunu atan kişiydi. Yani Bitcoin o zaman kendi döneminde bin dolardan yirmi bin dolara çok hızlı bir şekilde gidince doları korumak için Bitcoin'e açığa satışı mümkün kılan türev işlemler getirilmesinin emrini vermişti. Ee, ve Bitcoin'in yirmi bin dolarlardan böyle üç bin dolarlara düşmesine sebep olmuştu. Ee, şimdi ama Trump e, diyor ki, o zaman da diyordu, yani ilk başkanlık devrinde de diyordu, ben bu Amerika'nın borçlarını ödemek istiyorum. Hatta Trump ilk Oval Office'e oturduğu zaman iki bin on altı yılında orada hemen bir değişiklik yapmıştı. Başkan Andrew Jackson'ın portresini Oval Office'e astırmıştı. Andrew Jackson kim? Dünya tarihinde belki de tek bir dünya devlet başkanı, Amerikan devlet başkanı geliyor ve Merkez Bankası'nı kapatıyor bin sekiz yüz otuzlarda. Büyük olay oluyor o zaman. O, o, uluslararası sermaye buna çok karşı çıkıyor. Ee, ama başkan Merkez Bankası'nı kapatıyor ve e, devletin bütün borçlarını ödüyor. Şimdi Trump bu ekolde. Ya o ilk başkanlığa geldiğinde doları altınla desteklemekten bahsediyordu. Hatta Judy Shelton diye bir hanımefendi vardı, bir ekonomist. İşte doların tekrar altınla sınırlanması gerektiğini, böyle sınırsız dolar basılmaması gerektiğini falan savunuyordu. Altın standardına geri dönüş deniliyor buna teknik anlamda. Bunu, bu hanımefendiyi Merkez Bankası'na karar verici bir pozisyona atamaya çalıştı o zaman. İşte mevcut kurulu yapı buna izin vermedi. Şimdi Trump yine aynı Trump, yani borçları ödemek istiyor. Amerika'nın borcu çok ciddi şekilde arttı. Seçimden önceki bir ayda bir trilyon dolardan fazla Amerikan devleti borçlandı. iki yüz yıl sürmüştü Amerikan devletinin işte bin yedi yüz yetmiş altıdan bin dokuz yüz yetmiş altıya tam iki yüz yılda bir trilyon dolar borçlanmıştı Amerikan devleti. Son bir ayda, seçimden önceki bir ayda bir trilyon dolardan fazla borçlandı ve otuz altı trilyon dolara çıktı. Bunu herkes söylüyor. Amerika'da Merkez Bankası Başkanı Powell da söylüyor. Yani bu sürdürülemez e, diye. Şimdi Başkan Trump bu borcu ödemek için o zaman altını düşünüyordu. Şimdiki farkı diyor ki Bitcoin'le de bunu ödeyebiliriz. Yani Bitcoin'i de altın gibi Amerika'nın bir stratejik rezerv varlığı haline getirebiliriz.
Hı.
Dünyada bugün en büyük altın sahibi devlet yine Amerika. sekiz bin üç yüz küsür ton altını var. Diyor ki bunun yanına Seçimden önce aynen bunları söyledi. Ee, biz şu anda Amerikan devletinin elinde suçlulardan şuradan buradan ele geçirilmiş birkaç yüz bin, muhtemelen iki yüz bin civarı olması lazım Bitcoin var. Bunu stratejik rezerv haline getireceğiz, satmayacağız. Mesela Almanya devleti elli dört bin dolarken Bitcoin bunları sattı ve şu anda milyarlarca dolar zararda. Yani yaz aylarında bunları sattı, milyarlarca dolar zarar etti. Amerika'da satıyordu. Şimdi Başkan Trump dedi ki seçimden önce bunları satmayacağız ve stratejik bir Bitcoin rezervinin bunlar başlangıcı olacak. Ve yine bir senatör Amerika'da Cynthia Lummis bir kanun teklifi verdi.
Hı hı.
Diyor ki bir milyon Bitcoin'e bunu ulaştıralım ve yirmi yıl boyunca satmayalım, stratejik rezervimiz olsun. Şimdi Bitcoin hakkında Başkan Trump seçimden önce bunları dediği için seçilirse Bitcoin'de acayip bir tırmanış olacağını tahmin ediyorduk. Çünkü Amerikan devleti, yani şu anda dünyanın bir numaralı askeri gücü, en kuvvetli devleti olarak görülen devleti altının yanına Bitcoin'i de bir sınırlı para olarak, dijital altın olarak kendi rezervlerine ekleyeceğini söylüyor. Bunun arkasından e, durması mümkün değil. Diğer devletler almak zorunda kalırlar. Şimdi <clears throat> bazı uzmanları zaten devletler çağırmaya başlamış. Yani Brezilya'da bir milletvekili yine parlamentoda teklif vermiş. Amerika'dan önce davranalım, biz stratejik rezerv olarak başlatalım Bitcoin'i diye. Yine Avrupa ülkelerinde çeşitli ülkeler bunun peşinde, stratejik rezerv yapalım diye. Şirketler bunun peşinde. Şimdi MicroStrategy diye bir şirket var Amerika'da, bir yazılım şirketiydi.
Hı hı.
Geçen sezon, yani iki bin yirmi yirmi bir sezonunda, yükseliş sezonunda Bitcoin'e hem de böyle hiç fiyata bakmaksızın dipten, tepeden, her yerden yatırım yaptı bu şirket. Batacaksın falan dediler. Şu anda on beş milyar dolar civarında kâra geçti birkaç sene içerisinde. Yani şirket olarak da biz diyor işte rezerv varlık olarak bunu kabul ediyoruz ve ilk defa bunu muhasebeleştiren dünyada, Amerika'da e, Nasdaq'ta listeli bir şirket bunu yaptı. Şimdi devletler alırsa şirketler durur mu? Ki Bitcoin'e şu anda spot borsa yatırım fonu yani E T F de geldi. Artık şirketlerin böyle Michael Saylor gibi, MicroStrategy gibi bin takla atmasına da gerek yok.
Hı hı.
Direkt borsadan hisse senedi alır gibi Bitcoin E T F'i yoluyla Bitcoin alıp kendi hazinelerine koyabilirler.
Alabilecek.
Yani vatandaşın gelmesine e, gerek bile kalmadan Trump'ın seçimi devletleri, bu çok önemli, ve şirketleri zaten bu işe çoktan adapte etti bile. Mesela e, işte bu Trump seçildiğinden beri çoğunluğu işte bu E T F yoluyla olmak üzere Bitcoin'e altmış üç milyar dolara yakın e, para akmış e, son verilerden gördüğümüz kadarıyla, ki bu şu anda daha başlangıç. Trump daha e, Oval Office'e gitmedi bile.
Tabii. Geçmedi bile. Doğru söylüyorsunuz.
Yani stratejik rezerv konusunu henüz söylemedi bile.
Geçmedi. Henüz seçilmiş başkan sadece.
Yani daha bir onu söylerse o zaman çok daha büyük etki olacak.
Doğru. Ben de geçen hafta, e, Sözcü Televizyonu'nda mesela bu haberi konuştum. Benim çok hoşuma gitti. E, El Salvador Devlet Başkanı Bukele, e, bayağı Bitcoin fanıymış yani gördüğümüz kadarıyla.
Evet. Hı hı.
Devlet olarak üç yüz beş milyon dolar kar ettiklerini, e, duyurmuş.
Evet.
İki, e, öpücük atan emojiyle paylaştı.
<laughs>
Benim çok hoşuma gitti yani dünyanın nereye gittiğini anlamamız açısından aslında bence güzel bir haber bu. Ne dersiniz?
Şimdi güzel ama e, özellikle benim için hüzünlü bir haber. Çünkü bunu iki bin on yedi yılında, iki bin on sekiz yılında defaatle ben söyledim, Türkiye almalı. Yani bu büyük dönüşümü kaçırmamalıyız diye. O zaman Türkiye'nin yüz milyar dolar civarı Merkez Bankası rezervi vardı. Sadece yüzde beş civarında bir risk alsaydık, yüz milyar doların beş milyar dolarını dolardan Bitcoin'e çevirseydik. iki bin on yedi yılında ben ilk Bitcoin satın aldığımda Bitcoin'in değeri yedi yüz dolardı. Ben yanlışlık yapıp dokuz yüz dolardan satın almıştım. Çok da üzülmüştüm. Eyvah iki yüz dolar zarar ettik falan diye. Şimdi oldu doksan bin dolar. Yani yedi senede yüz kat artış gösterdi.
Katına çıktı.
Türkiye'de benim gibi yanlışlık yapsaydı ve pahalıdan alsaydı bile beş milyar dolar bugün beş yüz milyar dolar olurdu. Yani çok düz hesap olsun diye karıştırmıyorum. Yani için içine altcoin falan koymuyorum. beş yüz milyar dolarımız olsaydı bizim bugün Simge Hanım, ne enflasyon sorunu olurdu, ne kur sorunu olurdu, ne işte emekliye maaş veremiyoruz, ne işte asgari ücret sorunu.
Ne asgari ücret ne kadar olacak? Doğru.
Çünkü bakın bütün şu anda Avrupa'da, Amerika'da da Türkiye'de de büyük yanlış yapılıyor. Faiz konuşuluyor. Faizi indirsek mi, çıkarsak mı? Çok büyük küresel bir sorunla karşı karşıyayız. Dünya tarihinde ilk defa bütün dünya merkez bankaları sınırsız para basıyorlar. Ve her yerde enflasyon meydana geliyor. Yani Türkiye'de yüzde yüz oluyor da Amerika'da yüzde üç, yüzde beş oluyor. Onun gerçeği yüzde on beş, yüzde yirmi oluyor. Hatta Amerika'dan bize yazan vatandaşlar ne yirmisi ne otuzu, biz çok daha fazlasını görüyoruz diyorlar. Her yerde enflasyon var ve bütün dünya paraları, bu dolar da olsa, euro da olsa sürekli değer kaybediyor. Yani burada sorun faiz değil, rezerv. Trump da bakın ne diyor? Ben bunu rezerv varlık yapacağım diyor. Biz bunu yıllardır anlatıyoruz. Dünya ekonomisinin sorunu rezerv. Dünya ekonomisi değişiyor şu anda. Bir sanayi ekonomisinden bilgi ekonomisine geçiyor. Ve burada rezerv para değişecek. Değişiyor zaten. Yani sürekli dolar e, mevzi kaybediyor. Başka para birimleri giriyor. Bitcoin de bunlardan bir tanesi.
Altın ve gümüş beş bin yıldır sınırlı para işlevi görüyordu. Tarihte işte başka devletler zamanında da oldu bu. Sınırsız para, sınırlı paraya döndüğü zaman insanlar altın ve gümüşe gidiyordu. Ama şimdi beş bin yıllık tarih içerisinde bilgi ekonomisinde bir devrim yaşandı ve internette dolaşabilen sınırlı para icat edildi. Blockchain teknolojisiyle beraber. Yani beş bin yıldır kullandığımız altın ve gümüşün yanına bir yenisi eklendi, Bitcoin, ve çok yeni olduğu için altın ve gümüşten çok daha hızlı yükseliyor. Bu yani insanlar, e, bizi dinleyenler merak ediyorsa ya altın gümüş de yükseliyor tamam dolar basıldığı için ama onlar yavaş yükseliyor. Bu Bitcoin niye böyle deli gibi yükseliyor sonra düşüyor? Çünkü daha çok küçük. Hala daha çok küçük. Yani bugün Bitcoin'in piyasa değeri bir nokta altı bir nokta yedi trilyon dolar. Altının piyasa değeri hala on katı, on yedi trilyon dolar. Yani Bitcoin'in altınla denk hale gelebilmesi için bile şu anda fiyatının dokuz yüz bin dolar falan olması lazım.
Daha çok yol var. Tabii.
Yani hala bu işin başındayız. Hala bir şey kaçırmış değiliz. Ee, ama yani bir an önce de zihniyeti değiştirmek gerekiyor. Yani devlette kıpırdanmalar var ama devleti bekleyemeyeceğiz artık. Bence bireysel olarak, şirket olarak, vakıf olarak, dernek olarak bir an evvel e, şu anda bu Başkan Trump'ın başlatacağını söylediği şeyi, yani bunu yapamasa bile şu anda artık cin şişeden çıktı. Bir Amerikan başkanın ağzından stratejik rezerv varlık konusu çıktı. E, bunu değerlendirmek lazım. Hala daha işin çok başındayız. Ve bunu böyle bir işte kumar, bahis gibi ele almamak lazım. İşte böyle hiç bilmeden bu işlere girmemek lazım. Bir araştırıp bunu bir rezerv varlık olarak düşünmek lazım. Bireysel rezerv varlık, şirket rezerv varlığı, işte bir vakıfsanız, spor kulübüyseniz o şekilde değerlendirmek lazım.
Hı hı. Treni kaçırdım diye düşünmemek lazım, öyle mi? Şimdi siz anlatınca benim gözümde mazi canlandı Erkan Bey. iki bin on yedi yılı dediniz. Ben de yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı ya da iki bin on yedi yılıydı. Bir ara böyle bir Bitcoin güzel bir yükseliş yaptı. İşte lale soğanıyla falan benzetenler oldu.
O zaman hep öyle diyorlardı.
Çöker mi, döner mi falan diye. Ben de, e, sizin gibi böyle bu konuyu bilen bir ismi, o zaman N T V'de çalışıyordum ve yayınıma almıştım. Yani Bitcoin nedir, A'sı B'si bize gelin bir anlatın demiştim. Neden yükseldiğini, neden kıymetli olduğunu çok güzel anlattı bize. Ben hep bu örneği veririm. Yayıncılık nedir? Her konuda az bir şey bilip hiç <laughs> aksiyon almamaktır. Ben mesela o gün Bitcoin almadım.
Yani niye almıyorsun? Al, değil mi? Yani dediğiniz gibi yüz dolarlık al. Yani giderse gitsin ne olacak yani? Hani yüz dolarla zaten iflas etmeyeceğim, ölmeyeceğim. Eee, bir kayıp sayılmaz yani. Ve şimdi diyorum ki yani tren kaçtı ama sizi dinleyince galiba kaçmadı gibi de algılıyorum. Benim gibi hissedenler varsa ya biz bu işin artık, eee, trendini kaçırdık, biz o treni yakalayamadık diye düşünenler varsa ne tavsiye ediyorsunuz?
Şimdi bir kere bu işi öğrenmek lazım. Ee, hemen böyle işte bir Twitter hesabının peşine takılıp işte e, bizi bile dinleyip hemen tek bir böyle e, şeyle karar vermemek lazım.
Hı hı.
İkincisi bu demin söylediğiniz şey önemli. Benim verdiğim örnekte de bakın yüzde beş diyorum.
Evet.
Siz ne dediniz? yüz dolar koysaydık. İşte herkesin bütçesine göre bu gözden çıkarılabilecek paralar değişebilir. Kimisi yüzde beş risk alır, kimisi yüzde on risk alır. Bu tip böyle sizi sarsmayacak, yani kaybı halinde, sıfıra gitmesi halinde sizi hiç etkilemeyecek e, paralarla bu işe bir giriş yapılabilir. Hala çünkü dediğim gibi Bitcoin için bile erken, bir de Bitcoin dışında binlerce yeni blockchain projeleri çıkıyor. Yani iyi projeler, blockchain'de yenilik getiren, e, topluluğu, işte şeyi, e, geliştiricileri, yazılımcıları çok gelişmiş olan e, projelerde hala e, inanılmaz. Yani bu sezonda hala fırsat var. Yani iki bin yirmi beşin sonuna kadar bu sezon gidebilirse, yani dünya likidite koşullarında bir değişiklik olmazsa bu sezon e, da olmak üzere hala e, çok e, ciddi fırsatlar var.
Hı hı.
Diyelim ki hani daha çok yenisiniz, bir şey anlayamadınız. Dediğim gibi çok ufak riskler aldıysanız o şeyi bozmadan devam ederseniz, yani önümüzdeki ne dedim ben az önce, yedi yıl.
Hı hı.
Yani yedi yıl insan ömründe e, iyi bir süredir ama çok aman aman muhteşem bir sürede değildir.
Hı hı.
Yani e, böyle işte
Tabii, tabii, tabii. Uzun vadeli bir yatırım sayılmaz.
evet yani ev borcuna girdim, şu, şunu yaptım, bunu yaptım gibi böyle otuz senelik, on senelik, yirmi senelik e, şeylerden bahsetmiyoruz. Yani e, genelde zaten e, Bitcoin'de de diğer kripto varlıklarda da kazananlar unutanlar oluyor. Yani bir yerde e, bir oyun oynamış mesela, o oyun ona o zaman yüz Bitcoin vermiş. O zaman değeri hiçbir şey ama unutmuş bunu şahıs ve sonradan onu keşfediyor. Oo, acayip e, para kazanmış. Yani çok stres de olmuyor. O şekilde.
<chuckles>
Yani bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Kaynak soranlar için de şöyle anlatalım.
Doğru.
Yani şu anda Türkçe olarak da İnanılmaz YouTube'da bir sürü kaynak bulunabilir. Yani kripto varlıklar nedir? Hangi kripto varlıklara nasıl yatırım yapılır? İşte borsalar nedir? Borsalar kripto varlıklardan değişik. İşte e, bir sürü farklı borsa kullanmak lazım bana sorarsanız.
Hı hı.
E, riski yaymak lazım yani. E, böyle tek bir yer aramamak lazım. E, işte dediğimiz gibi riski küçük tutmak lazım. Küçük risklerle bu büyük değişimde, ya bir kere bunun bir değişim olduğunu anlamak lazım. Yani insanlar şu anda buna e, futbol bahisiyle aynı e, muameleyi yapıyorlar.
Doğru. Çok güzel söylediniz.
Futbol bahisi ya da bu işte online kumar siteleriyle aynı muameleyi yapıyorlar. Bu çok yanlış. Çünkü siz buna kumar muamelesi yaptığınız zaman az bir şey yükselişte satıyorsunuz. Mesela çok arkadaşımdan dinledim ben bunu. Yani işte çok tanıdığımdan, işte daha geçen gün, dün hatta e, konuşuyorduk. İşte bir arkadaş bir altcoin almış, hem de böyle sağlam, güzel, e, şeyi falan çok kuvvetli olan, yani e, büyük devrimler yapmış e, altcoin piyasasında ya da blockchain alanında büyük devrim yapmış bir altcoin almış. İşte dokuz dolardan almış, on üç on dört dolara gelince onu satmış. Halbuki o altcoin geçen sezon yüz kırk dolara gitti. Şimdi sen bilmezsen bu işin nereye gideceğini böyle çok kolay e, acayip kardan zararlarla karşılaşabilirsin veya panik yaparsın. Şimdi mesela Bitcoin bugün şu anda işte doksan bin dolar civarında e, dolaşıyor. yetmiş bin dolara da düşse bana hiç yani stres de olmaz, <laughs> satmam da.
Öyle mi?
Ama bilmeyen satar. Çünkü demin söylediklerimizi bilmiyor ki.
Doğru.
Yani bunun altını yakalaması için bile fiyatının dokuz yüz bin dolar olması gerektiğini bilmiyor ki. Bakın bir de şöyle söyleyeyim. Şimdi biz devlet alması gerekirdi iki bin on yedide dediğimiz zaman diyorlar ki işte devlet alsaydı işte Amerika müdahale ederdi falan filan. Etmezdi. Demin siz söylediğiniz işte El Salvador örneği orada. El Salvador'un eti ne budu ne? İşte I M F o zaman buna şey uyguladı, yani biraz yaptırımlar uyguladı Bitcoin alıyor diye. Hiç adam da yolundan dönmedi. İşte üç yüz milyon dolar kar var. Bakın bizim yine iki bin on yedi yılının başlarında döviz tevdiat hesapları, yani içeride olan vatandaşlarımızın bankalardaki dolar hesapları. Bakın bir, bu dolar fetişimizden kurtulmamız lazım. T L çok değer kaybediyor, dolar o kadar değer kaybetmiyor. İşte yükseliyor T L karşısında. Biz ona geçelim. Halbuki yani dolar da değer kaybediyor. Sadece T L'den çok yavaş değer kaybediyor. Elon Musk böyle girdi bu Bitcoin işine. Dolar çok fazla değer kaybediyor. Ben altın, gümüş ve Bitcoin'e dönüyorum diyerek Bitcoin aldı o zaman ilk. Şimdi bizim vatandaşlarımızın o zaman Bitcoin düz hesap bin dolarken, dokuz yüz dolarken hesaplarında yüz kırk milyar dolara yakın dolar vardı. Bunun sadece yüzde yedi, yedi buçuğunu, yani yüz doları olan yedi buçuk dolar ayıracaktı. İşte bin doları olan yetmiş beş dolar ayıracaktı. Böyle komik rakamlar. Bunları ayırsaydık on milyar dolar gibi bir kaynağımız olurdu. Türkiye vatandaşları olarak, bakın devlet hiç karışmadı. Hiçbir risk yok.
Bu işe girseydik o zaman on milyar dolar bir trilyon dolar yapacaktı bugün. Daha sezonun başındayız. Muhtemelen Bitcoin çok daha yukarı gidecek. bir trilyon dolar. Eğer bunun içine biraz altcoin falan koysalardı, performansı ikiye katlasalardı ki çok mümkün, iki trilyon dolardan fazla para olurdu. Biz şimdi kendimizi yırtıyoruz değil mi? Yurt dışından Türkiye'ye yatırım gelsin, fabrika kursun, işte kanun değiştiriyoruz, bir sürü teşvik veriyoruz, yapmadığımızı bırakmıyoruz.
Evet.
Bütün Cumhuriyet tarihi boyunca bakın gelen Türkiye'ye yatırım iki yüz yetmiş yedi milyar dolar. Bu kadar. iki yüz yetmiş yedi milyar dolar. Az para değil ama benim az önce söylediğim minicik riski alsaydık iki bin on yedi yılında millet olarak devleti bir kenara bıraktık. Millet olarak alsaydık Türkiye tarihinde gelmiş bize bütün yabancı yatırımın yedi sekiz katını yedi sekiz senede Türkiye'ye getirebilirdik ve Türkiye'yi baştan birkaç defa kuracak
Getirebilirdik. Kurabilirdik.
paramız olurdu. Bilgi ekonomisine hazırlanırdık, çip fabrikaları kurardık, e, blockchain merkezi haline getirirdik İstanbul Ataşehir'deki finans merkezini. Yani önümüz sonsuza kadar açık olurdu. Bakın faiz tartışmaları yok, işte maaşlar artsın mı, düşsün mü, enflasyon ne yapacağız? Bunların hepsinden çıkışın formülü sorunun rezervde olduğunu anlamaktır. Sorun rezervde.
Çok doğru.
Rezerv parayı değiştirmediğimiz sürece, bu dolar fetişizminden kurtulmadığımız sürece biz bu belaları çekmeye mahkumuz. Bize işte örnek gösteriliyor Almanya, Kore, Japonya. Çok doğru. Bunların kurumsal yönetişimlerine bizim ulaşmamız lazım. Üretim tesisleri kurmamız lazım. Ama onlar sabit, yani sistemin böyle büyük bir değişim geçirmediği durumlar için geçerli. Biz şu anda çok büyük bir değişim geçiriyoruz. Bu değişim rüzgarını ya arkamıza alacağız ya da bu bizi ezip geçecek. Yani biz böyle uğraşırsak onu yapalım, bunu yapalım, kurumsal düzenlemeler, tamam bunları yapalım ama yapmadan önce ilk evvela bu rezerv sorununa müdahale edelim. Bütün Türkiye'nin ondan sonra bütün altyapısını çok kolay bir şekilde düzeltebiliriz. Aksi takdirde bu rüzgar, bu fırtına bizi içine alacak ve e, ne yazık ki savurup bir köşeye atacak.
Savrulmamız kaçınılmaz. Şimdi siz söyleyince aslında ben şunu düşündüm Erkan Bey. Yani Türkiye maalesef, bunu sevgili Acar Baltaş bizim bir söyleşimizde kullanmıştı. Oğlu bir gün söylemiş radyoda haberleri dinlerken, Türkiye kendi yarattığı sorunları çözmeye çok vakit ve enerji harcıyor demiş.
Evet.
Maalesef yani bir işte eğitim sistemi, sağlık sistemi, hukuk sistemi buralarda e, bitmeyen dertlerle uğraşırken aslında dünyada çok büyük bir değişim dönüşüm olduğunu e, es geçiyoruz. Bu işin tabii ki sistem, e, iktidar, politika kısmı.
Bireylerde gözlemlediğimse, yani ben ekonomi formasyonu almış bir birey değilim ama, e, son iki üç yıldır YouTube yayınlarımda özellikle ekonomiyi çok konuşmayı sevdim, e, ve daha ilgilenir hale geldim.
Hı hı.
Bireyler nezdindeki gözlemimse şu, biz bir şey gerçekten artık doyum noktasına ulaştığında demin sorduğum soru üzerinden konuya yaklaşıyoruz. Ay ben geç kaldım. Bu altında da gözlemlediğim kadarıyla böyle, Bitcoin'de de böyle. Halbuki dedi, yani biraz da okumaya, araştırmaya üşeniyoruz sanıyorum. Ve, e, ne zaman ki bir şey gerçekten kazandırıyor, artık, e, çevrenizdeki herkes ondan konuşmaya başlıyor.
Kesinlikle.
O zaman panik halinde, ay ben borsaya girseydim ne iyiydi, ay ben altın alsaydım ne iyiydi, vay ben Bitcoin alsaydım ne iyiydi diyoruz ve yani yine treni kaçırdım korkusuyla onu da alamıyoruz. <chuckles>
Çok doğru tespitler. Yani çocuktan al haberi demişler. Türkiye hakikaten kendi oluşturduğu yapay sorunlarla yıllarını harcadı, harcıyor. Okumak çok önemli. Doğru okursak dünyada meydana gelen e, değişimi ona göre çok basit aslında. Yani bugün uğraştığımız böyle efor sarf ettiğimizin yüzde biri, yüzde ikisi efor sarf ederek e, çok büyük problemleri çok kolay bir şekilde aşmamız mümkün. Bakış açımızı genişleteceğiz ve e, asla ümitsizliğe düşmeyeceğiz. Yani e, her zaman bilimle, okumakla e, bu işleri atlatacağımızı e, bilmek gerekiyor.
Evet.